Evet kıymetli hemşerilerim. Cumhuriyetimizin 102. yılını coşkuyla ve dolu dolu yaşadık. Bu ortamı ve coşkuyu bize sağlayan Yakacık Cumhuriyet İlkokulu Müdürü Sayın Ali Erzurum Bey'e, Yakacık 80. Yıl Ortaokul Müdürü Sayın Yavuz Yıldırım Bey'e, Şehit Yusuf Diri İmam Hatip Ortaokulu Müdürü Sayın Utku Nalçı Bey'e, okullarımızda görev yapan tüm öğretmenlerimize, okullarımızda hizmetli olarak görev yapan personellerimize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve her yaptığım işte arkamda duran, bana yardımcı olan, bayramda dahi halkımıza ikramda bulunan eşim Aysel Akçay'a ayrıca teşekkür ederim. Kıymetli hemşerilerim, Cumhuriyetimizin 102. yılını gerçekten güzel kutladık. Tabii biraz kısa oldu ama çünkü çok da uzadığı zaman çocuklar sıkılıyor, bayılmaya başlıyor. Yani bayılmaya derken böyle kendilerine bıkkınlık gelmeye başlıyor. Tadında bırakaraktan çok güzel bir bayram olduğunu düşünüyorum. Hani oraya da geldik. Vatandaşımız da katkısı güzeldi. Hanımefendiler çocuklarının arkasında durdu. Beyefendilerden de özellikle rica ediyorum. Çocuklarımızın bayram coşkularına ellerinden tutun. Beraber gelin. Etrafına oturun. Sandalyeler getiririz. Bir dahaki bayramlara inşallah böyle sandalyeler dizeriz biz. Gidip duvarların tepesinde durmaktansa gelip çocuklar sizi görsün. Yani izlendiğini bilmek bir çocuk için çok güzel bir şey. Babası tarafından takip edilmek, izlenmek, işte diğerlerinin izlenmesi ve bu çocukların ufkunu da açar inanın. Onun için mümkün olduğu kadar çocuklarımızın milli bayramlarına, dini bayramları da olabilir. Yani beraber yaşamaya çalışın. Elinden tutun, çocuğunuz sizi görsün, yanında gittin. Siz bayramda giderken kahvede getirip yarım saat, bir saat geç gitseniz de olur gibi. Çocuğunuza belki yılda toplasanız yarım saat vakit ayırmıyorsunuz. Rica ediyorum bundan sonra kıymetli hemşehrilerim. Çocuklarımıza bol bol vakit ayıralım. Onların elinden tutalım. Bayramlara beraber gidelim. Onlar gibi yaşayalım. Onlar da ileride bizim ihtiyacımız olacak o çocuklara. Devletimizin ihtiyacı olacak. Cumhuriyetin ihtiyacı olacak o çocuklara. O çocuklar bizim geleceğimiz. O çocukları hayata ne kadar iyi hazırlarsak o kadar bizim için, memleketimiz için hayırlı olur kıymetli hemşerilerim. Bir dahaki bayramlara inşallah biraz daha böyle coşkulu, Erkek hemşerilerimiz de eğer katılırsa, velilerimiz de katılırsa, bak hanımefendiler çok güzel geliyorlar, diziliyorlar oraya, oturuyorlar. Düğünlere gidiyoruz, hanımefendiler sayıyor. Bayramlara geliyoruz, hanımefendiler sayıyor. Yani biraz da beyefendiler işin içine girsinler Allah aşkına ya. <laughs> Onun için kıymetli hemşerilerim, çocuklarımızın arkasında duralım. Bu bayramlarda gerçekten çocuklar kendilerini izlendiğini hissederlerse çok daha mutlu olurlar. Biz biliyoruz çünkü ben bütün bayramlarda çocuğumun küçücük bir gösterişi olsa arkasına giderdim. Yani çünkü orada diğer veliler, tabii bizim memurken daha boş oluyordu. Yani bu tür tatil olduğu için. Diğer veliler oluyor. Siz onu çocuğunuz görmediği zaman onlar da kendilerinde bir eksiklik hissediyor. Bundan sonra rica ediyorum kıymetli hemşerilerim, çocuklarımızın arkasında duralım. İyi yönde arkasında duralım. Yaptıkları işi takip edelim. Sizden ricam bu. Gördük sağ olsun oradan arkadaşlarımız da kendi imkanımız nispetinde tatlı ikram ettik. Orada anında sıcak sıcak yapıp ikram etmeye çalıştık. Tabii orada biraz biz taze olsun deyince biraz da arkadaşlar hazırlıksız yakalandı. Biraz bekletme falan oldu. Biraz kuyruk gibi bir şey oldu ama onun için bizleri de mazur görün. Böyle organizasyonlarda böyle bazı aksaklıklar oluyor. Onlar da siz mazur görün. Cumhuriyetimizin 102. yılı tüm hemşerilerimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah nice nice 102 yıllara biz görmesek de evlatlarımız, torunlarımız onlar görürler. Bu memleket evlatlarımıza, torunlarımıza emanet edeceğiz bundan sonra. İnşallah bundan sonraki bayramları biraz daha dolu dolu yaşarız. Sizlerin sayesinde kıymetli hemşerilerim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, onurlandırdığınız için, bayramımızı coşkuladığınız için çok teşekkür ederim. Tekrardan 102. yılı Cumhuriyetimizin kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.